Türkiye'de yaşanan 6 Şubat depremi hepimizde hiç kapanmayacak yaralar bıraktı. Şampiyon meleklerin hayatını kaybettiği İsias Otel enkazına giden bir grup Kıbrıslı Türk ülkeye döndüklerinde bir dernek kurmaya karar verdi. Doğal Afet Arama Kurtarma Derneği, kısacası DAK. Doğal Afet ve Arama Kurtarma Derneği Başkanı Deniz Erdağ, DAK'ın kuruluş hikayesini Haber Kıbrıs için anlattı.
DAK'ın kuruluşu birazcık acı aslında. 6 Şubat asrın felaketi, bir sabah Yakın Doğu Üniversitesi'nde öğretim üyesiyiz. Ben, Musa Hocam, Mustafa Behlül hocamız. Bir telefon geldi. Rektörümüz, rektör yardımcımız o zaman, şimdiki rektörümüz bir arama kurtarma ekibi hazırlayıp İsias'a gidebilir miyiz diye sordu. Tabii Şubat tatili olduğu için öğrencimiz yoktu. Arama Kurtarma Derneği'ndeki çocuklar yoktu. Biz gönüllü olarak biz gideriz dedik. Üç kişi toparlandık ve yola çıktık. İsias'a, işte Adıyaman iç hatları açıldı çünkü. Adıyaman havaalanına indik. Bizim oraya gidiş sebebimiz hem çocuklarımız hem de sevgili Osman Çetintaş, Allah rahmet eylesin. Tez danışmanlığını yaptığımız bir kardeşimizdi, meslektaşımızdı. Oraya giderken hayatta olduğu bilgisi geldi bize ve biz heyecanla işte biz hastanede olduğunu duyduk. Gidelim hastanede seslenelim. Osman, biz buradayız, çocukları da çıkaracağız ümidiyle gittik oraya. Ancak enkaz alanına gittiğimizde aslında işlerin çok da öyle olmadığını anladık, gördük. İlk bakışta çok da umut olmadığını hissettik. Çok zor bir haftaydı o hafta bizim için. Geri döndük. Geri döner dönmez sevgili Derviş Çapkıner, derneğimizin as başkanı, onu aradım. Musa Hoca ile görüştüm. Mustafa ile görüştüm. Ve böyle bir şey yapalım mı, böyle bir dernek kuralım mı diye kendi aramızda bir istişare ettik. 28 Şubat tarihinde herhalde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarihinde en hızlı kurulan derneklerden bir tanesi olarak KKTC Doğal Afet Arama Kurtarma Derneği'ni kurduk.
Ülkede bir yangın çıktığında, bir sel baskını yaşandığında, kısacası bir afet ve acil durum olayları yaşandığında DAK devreye giriyor.
Doğal Afet Arama Kurtarma adı üstünde zaten, doğal afet arama kurtarma, sadece deprem yok bizim portföyümüzün içerisinde. Deprem dışında bizler yangınlarda, sel, su baskınlarında, kayıplarda da Aktif olarak faaliyet gösteriyoruz. Kuruluşumuzun herhalde haftasıydı ya da 2 hafta sonraydı. Yeşilırmak'ta bir orman yangını çıktı ve ilk kez orada sahaya çıktık. Ekip olarak 25-26 kişi Yeşilırmak yangınına gittik. Orada işi tatbik ederek öğrendik aslında da denebilir.
DAK personeli kısa sürede bölgeye gidiyor. Sivil Savunma Teşkilatı kontrolünde bu ülke için gönülden hizmet veriyor.
Bizim imzaladığımız protokoller var. Gönyeli Alayköy Belediyesi ile bir protokolümüz var. Ona binaen oraya yardıma gittik. Tabii her şeyin ötesinde Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı ile bir protokolümüz var. Onlarla birlikte omuz omuza yapıyoruz bu işi. Onlar aciliyet gerektiren, yardım istenen durumlarda bizlere telefon ediyorlar. Ekibinizi hazırlayın, konum atacağız, buraya gelin, bizlere yardımcı olun diyorlar. Biz de buna binaen kalkıp oraya gidiyoruz. Onlardan direktif gelmedikçe de yani kendi inisiyatifimizle çok fazla iş yapmıyoruz biz. Çünkü imzaladığımız bir protokol ve protokole sadık kalmak zorundasınız. Yani takdir edersiniz ki kaza olduğu yerlerde, işte enkazın olduğu yerlerde, bir yangının olduğu yerde oradaki ilgili amirleriniz durumu değerlendirir ve eğer gerçekten yardıma ihtiyaç varsa sizi çağırırlar. Siz kendi başınıza gidip orada bir faaliyet göstermeye çalışırsanız belki de kendiniz de kazazede durumuna düşebilirsiniz. İşi kotarmak yerine işi zora sokabilirsiniz. Dolayısıyla yardım ihtiyacı olduğu durumlarda çıkıp oralara biz elimizden geldiğince müdahale etmeye, yardım etmeye çalışıyoruz.
DAK üyeleri geçtiğimiz hafta kendi imkanlarıyla gittikleri Türkiye'de AFAD'dan eğitim aldı. Deniz Erdağ aldıkları eğitimin detaylarını şöyle anlattı.
En büyük hedeflerimizden bir tanesi akredite olabilmek. Çünkü bizim kuruluş amacımız, kuruluş hedeflerimizin içerisinde hani hep söylediğimiz bir şey vardır. Tabii ki özelde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ama genelde de Türki devletler. Bunlarda meydana gelebilecek doğal afetlerde, yangınlarda, işte sel su baskınlarında, depremlerde eğer bize görev verilirse kalkıp oralara da gitmek amacıyla kurulduk. Aynı zamanda bir hayır kuruluşuyuz. Dolayısıyla tabii ki malzeme almaya çalışıyorsunuz. Ama malzemenin ne şekilde kullanılması gerektiği, hangi durumlarda kullanılması gerektiği, neyin ne için olduğunu da öğrenmeniz gerekiyor.
AFAD'la uzun zamandır irtibata geçmeye çalışıyorduk. Bu irtibat süreci içerisinde çeşitli kuruluşlara başvurduk. Yanıt alamadık o kuruluşlardan. Ve biz kendimiz bir şansımızı deneyelim dedik. Telefoniyen eğitim birimindeki yetkililere ulaştık. Çok da hoşgörüyle karşılandık. Biz işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Doğal Afet Arama Kurtarma Derneği olduğumuzu söyledik. Tüzüğümüzü yolladık. Ne amaçla kurulduğumuzu söyledik. Kuruluşun nasıl olduğundan bahsettik. Anlattığım gibi İSİAS'ta bulunduğumuzdan bahsettik ve malzemelerimiz olduğu ama personelimizin gereken eğitimi alamadığından bahsettik. Onlar da seve seve bizlere gerekli eğitimleri verebileceklerini ifade ettiler. Özellikle depremle alakalı eğitimleri seve seve vereceklerini ifade ettiler. Ve 18 kişilik bir ekiple Ankara'ya, AFAD'a uçtuk. Çok zorlu bir haftaydı açıkçası. Çok kolay değildi yani öyle hani ya ne olacak yani gider yaparız, biz güçlü bir ekibiz diyerek gittik. Evet, güçlü bir ekibiz. Kadınlarımız çok güçlü ekibin içerisinde. İşinin ehli uzman arkadaşlarımız var. Ama gerçekten zorlu bir haftaydı. Depremde hareket tarzları, ne şekilde hareket etmeniz gerekiyor, ne şekilde arama yapmanız gerekiyor, bir kazazedeyi bulduktan sonra ne şekilde ona ulaşacağınız, ne şekilde kurtaracağınıza kadar tam kapsamlı bir eğitim aldık ve sertifikalarını bekliyoruz şimdi. Sonraki hedef de akreditasyon, hafif arama kurtarma ekibi akreditasyonu alabilirsek AFAD'dan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde meydana gelebilecek olaylarda biz de buradan çıkıp Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde aynı anda bir deprem olursa ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti buraya gelemezse o zaman da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hizmet edebilmek için bu eğitimi almak durumundaydık.
Deniz Erdağ, DAK'ın Kıbrıs Türk toplumuna hizmet için kurulduğuna dikkat çekiyor ancak yeterli desteği göremediklerinden yakınıyor.
Yani işin en çetrefilli kısmı orası. Ben burada teşekkür etmeden geçemeyeceğim Norderland ailesine. Gerçekten Çok özveri gösterdiler bize. Çok büyük yardımlarda bulundular. Norderland ailesi dışında bizim için çok değerli olan, çok kıymetli olan, hatta hiç unutmadığımız, unutamayacağımız ilk yardımımız, ilk aldığımız bağışımız sigorta şirketinde asgari ücretle çalışan bir insanımız, bir deliciydi sanırım. Bir delici almak istedik. Daha ilk şeylerimiz, ilk heyecanlarımızdı. Delicinin yarı parasını şirket ödedi. Yarı parasını da ben ödeyeceğim dedi ve kendi maaşından çıkarıp o delicinin yarı parasını da kendi ödedi. Bu ve bu gibi insanlarımız var. Büyük yardımlarda bulunan, dediğim gibi Norderland ailesi var bize. Bunu söylemek zorundayım. Çünkü bugüne kadar yaptıkları yardımları biz gerçekten ödeyemeyiz. Hiçbir şey beklemeden, hiçbir karşılık beklemeden bu duruma karşı hassasiyetleri olduğunu da biliyoruz onların. Çok ciddi malzemelerin alınmasında çok büyük yardımlar yaptılar bizlere. Devlet büyüklerimizle alakalı. Tabii biz biraz önce de ifade ettim. Bağışlarla, yardımlarla bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Sayın Hüseyin Amcaoğlu'nun hakkını ödeyemeyiz. Çünkü Gönyeli Alayköy Belediyesi ile imzaladığımız protokolde bizlere 4 dönümlük bir yer verdiler. Belediye meclisi kararıyla aldık biz bu yeri. Oraya Allah isterse bir deprem eğitim alanı inşa edeceğiz. Derneğimizin merkezi de orada olacağız. Takdir edersiniz, birileri size bir yer veriyor. Ama yeri yapabilmeniz için de yine maddi bir güce ihtiyacınız var. Biz tabela derneği değiliz. Biz bu işi gönüllü yapan, memleket sevdasıyla, bayrak sevdasıyla çalışan insanlarız. Dolayısıyla tabela derneği olmanın ötesinde biz ülkemize ne verebiliriz, ne katabiliriz derdindeyiz. Dolayısıyla devlet büyüklerimizden de istirhamımız, arzımız şudur. Gelsinler, biz onlara kim olduğumuzu, ne olduğumuzu anlatalım. Bir yer yapacağız. Yer yapacağımız yerle alakalı bize ellerinden gelen destek ne varsa yardımcı olsunlar. Bizim merkezimizin yapılmasına yardımcı olsunlar. Çünkü günün sonunda bir merkeze sahip olabilmemiz, orada sadece kendi eğitimlerimiz değil, küçük çocuklarımız ilkokul çağından başlamak üzere ortaokul, lise, kurum ve kuruluşlarımıza da biz doğal afetler konusunda eğitimler vermeyi planlıyoruz, amaçlıyoruz. Bu bağlamda o yerin yapılması bizim için çok ama çok önemli.
Devlet büyüklerimizin de dediğim gibi istirhamımız, gelsinler, bize el uzatsınlar. Bir deprem fonu var, toplanan bir deprem fonu var, doğal afet fonu var. O fonun içerisinde biriken paradan bizim yerimize harcayacakları para çok büyük bir para değil, çok büyük bir meblağ değildir. Zaten konteynerlerle yapmayı düşündüğümüz bir alandır orası. Böyle bir yardımda bulunurlarsa bizlere çok büyük bir iyilik yapmış olurlar. Biz de karşılığını ülkemize hizmet ederek zaten ödeyeceğiz. Bir karşılık da beklemiyoruz. Ama en azından bu kısmını hak ediyoruz diye düşünüyorum ben KKTC Doğal Afet Arama Kurtarma Derneği olarak.